Burada zaten sırayla geçilecek mecburen. Murat abi battı. Dur belki vinçlememiz gerekebilir.
Önden mi işlemiyor?
Önden hiç vinçlemiyoruz. Ön çok şey. Elazığlı ne yapsın? Elazığlı ne yapsın?
Burası oturdu ya.
Abi depremzede oturuyor yani.
Şey yapalım. Sen bir arabaya çekelim.
Hep doldurdu abi burada. Lastikler yetmiyor.
Yok ki.
Murat bak bizim kapasitemiz bu tarafa yeter. Haberin olsun.
Tamam abi. Bir dakika gene yapalım. Ben, ben önce girebiliyorum.
Bekle bekle bekle. Hep kamerada ol. Hep atraksiyon dışında ol.
Başkanım.
Evet Harun.
Ben olsam bir kere de çıkar mıydım?
Sen çıkarsın Harun.
Ben çıkardım, evlenirdim bile.
Aa Gürkan. Gürkan nerede?
Adamı bırakmışsınız yarı yolda, biz bekledik. Başkan bizi beklemiyor. Keşke sen başkan olsan dedi.
Hakikaten nerede Gürkan?
Geldi işte orada.
Nerede oğlum? Yok herif.
Aa, aa oradan bypass yaptı. O benim gibi. Akıllı.
Uğur abini arasana Orkun.
Evet, izleri görüyorsunuz. Bunlar bizim ayak izlerimiz değil.
Uğur abi Orkun ben. Vinçliyoruz, araba vinçliyoruz. Şu anda eee oradan sağa doğru üstüne doğru gideceğiz. Hani geçer gelmiştiniz, siz döndünüz oraya. O tarafa doğru yürüyeceğiz. Bir çayır var arkadaşlar. Oradan aslında doğru.
Basma çok.
Pardon, abi.
Çok basma. Çok basma.
Aslında oraya çıkıyor burası. Göletin oraya çıkıyor. Göletin, göletin oraya çıkıyor.
Tamam. Tamam. Gel bakayım biraz. Gel. Gel. Tamam. Toplayalım. Ya da şöyle yapalım. Başka yer yok ama. Topla.
O kadar yakından çekmemen lazım.
Azıcık gelsene. Azıcık.
Levent abi de yakından çekmeyeyim diye arabadan bakıyor, bak poz veriyor.
Abi al abi. Ayhan abi. Uğur abiler gidiyor. Al.
Bak Gürkan abi geldi orada.
Kırın.
Ben ne edeceğim o etsin. <laughs> Elazığlı ne yapsın?
Ne yapsın?
<laughs> Ne bileyim ben. <laughs> Korkma Ayhan abi, kalırsan ben çekerim seni. on altı plakalı Sıskı ustamız geçiş yapıyor. Evet, ihtiyar heyetinden Yaşar abimiz geliyor şu anda. Yaşar abi, senden bu taraftan geçmeni beklerdim ama beni şey yaptın, e, hayal kırıklığına uğrattın.
Buyur canım. Bence de. Hayal kırıklığına uğrattın.
Şu anda hayallerim kırıldı.
Geri döneyim.
Bir de gelirken dedim ki ihtiyar heyetinden Yaşar abim geliyor dedim. <laughs>
Geçen oradan geçeyim.
Şey, çok çamur. Ben Gürkan abiye... Aa, oradan geçemem ki. Çok çamur. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Baktım gömülüyorlar, dedim hiç girmeyeyim.
En güzeli, ben de böyle yapıyorum abi.
<laughs>
Benim de şeye gitti, ne var? Hmm. Devir daim.
Ha, öyleymiş.
Civata da kırıldığı için de bakalım ne olacak.
Şey yapacak işte, kaynatacak, sökecek ya, yapacak bir şey yok. Dışarıdaymış sonuçta şey.
Ya dışarıda dışarıda söktük hepsini.
Civatanın bir kısmı.
Evet, burası su. Senin arabada hiç kalmıyor ya maşallah. Ben daha senin kaldığını görmedim.
İşte hakikaten ben kalmadım değil mi?
Bir kere gölün kenarında çektik galiba seni. Sen mi bizi çektirdin o zaman acaba? <laughs>
Ha, gölün kenarında ben Özkan'ı çektim. Tamam mı?
Böyle bir şeyler oldu.
Ondan sonra Özkan dedi ki gir, ben de seni çek- <laughs> Geçmez, imkan yok, geçmeyecek bir yerdi zaten orası.
Evet evet, o gün orası ölüm yeriydi ya. Orada Murat abinin kaldığı bende çok komik bir video var. Tam gaz verip lap diye duruyor. <laughs>
Lastikler kötü olduğu için bu geçişleri birazcık hızlı yapıyorum mecbur.
Ama senin karpuz da değmiyor ya maşallah.
Evet.
Ya araba safkan yüksek yani.
Yüksek canım. Sıkıntı yok o yönden de. Ya işte fıtık olduk ya.
Ya.
Ameliyat oldum ya ben Ocak ayında.
Ha, üç dört ay önceki mi ya?
Ha, işte.